Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Talak Suresi iki ve üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Dünyada garip bir yolcu gibi yaşa. Çünkü sonunda cennet yurduna döneceksin. Buhari, Rikak üç. Ey rahmeti sınırsız Rabbim! Yeni bir pazartesi sabahında kalbimizi tevekkülle doldur. Rızkımızı helalinden ve bereketinle artır. Adımlarımızı hayra, işlerimizi kolaylığa çevir. Dünya telaşında yönümüzü sana döndür. Kalbimize sabır, hanemize bolluk, ömrümüze huzur ihsan eyle. Yaşarken gönlümüzü zengin kıl. Ölmeden önce ölenlerden eyle bizleri. Bu haftanın her günü bizi cennet yurduna bir adım daha yaklaştırsın. Sen ki bir damla rahmetinle dünyayı sararsın. Biz de ellerimizi açıyor, pazartesimizi sana emanet ediyoruz. Allah'ım, bu haftayı bereketle başlat, sonumuzu cennetle taçlandır. Amin.